Abi kitabın hayırlı olsun ya vallahi.
Eyvallah. Abi senin de kitabın hayırlı olsun.
Abi ne demek? Asıl senin kitabın hayırlı olsun ya.
Yok abi yok yok. Seninki daha hayırlı sanki.
Olur mu abi? Olur mu?
Abi seninki daha...
Asıl seninki daha güzel be.
İkimizin de kitabı hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
<laughs> İyi gidiyor ama bence otur sen, ben ayaktayken bile sana anca yetişiyorum.
Ben böyle durmayayım yalnız, dur hiç. Evet. Aynen, yok yoksa evet ben ne kadraja sığacağım.
Böyle bakıyorum ya. Ha, şöyle biraz tepeden baktılar mı sana hiç?
Abi sen bu sefer de benden kısa, evet doğru.
<laughs>
Tek kitap, iki ders. Daha önce hiç yapılmamış bir formatta bambaşka bir kitap getirdik karşınıza. Hocam ne getirdik Allah aşkına?
Abi ne getirdik biliyor musun şu gençlere? Gerçekten formatı olmayan bir şey bu. <laughs> Tek kitap iki ders. Tamam. Tamam başla hadi sen.
Tek kitap, iki ders. Bambaşka bir format. Yepyeni formatta inanılmaz bir kitap getirdik karşınıza. Hakikaten ne getirdik abi?
Abi ne getirdik? Kitabın adı bir kere TYT Nasıl Yapılır? Hani hep öğrencilere söylediğimiz bir şey var bizim. Ya sınava az bir süre kaldığında yapman gereken en önemli şey nedir? Ne dersin? Ne sorarsın?
Ben çıkmış soruya yüklen derim abi.
Aynen öyle. Çünkü sen ÖSYM'nin sınavına giriyorsun. Acaba bu ÖSYM ne yapıyor, ne ediyor? Hiç inceledin mi? Gireceğin sınavla ilgili soruları şöyle bir göz gezdirdin mi? Tabii ki yüzlerce kaynak var.
Gitti.
Hepsini tarıyorsun. Ama önemli olan ÖSYM'nin sorduğu soru tipi.
Kesinlikle. Ben diyorum ki soru tarzına alış, sınava alış. Bizi sanki bu o yapacak değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle ve özellikle son 3 yılın soruları tekrar ediyor ediyor bir daha önüne geliyor. Tekrar ediyor ediyor bir daha önüne geliyor.
Aa süper.
E biz de ne yaptık? Bu sınavın en önemli iki dersi. Sınav kazandıran iki dersi. Hangisi?
Türkçe matematik.
Türkçe, matematik. O zaman dedik ki tek bir kitap olsun ama iki tane ders olsun içerisinde. Bir taraf matematik, diğer taraf Türkçe.
Bir taraf Türkçe olsun.
Peki ne var hocam bu kitabın içerisinde? Sen söyle.
Her şeyden önce bu kitabın içerisinde rehberlik yapan sorular var abi. Bu bambaşka bir ifade. Rehberlik yapan sorular.
Nasıl ya rehberlik ediyor abi?
Yani şöyle mesela 2024.
Tutuyor kolundan.
Aynen öyle diyebiliriz ya.
Aa.
Resmen öğrenciyi kolundan tutuyor ki sen bunu çöz, sonra bunu çöz, ona geçme, sonra sınav sorusuna geçersin. Adeta sizleri tek tek böyle kolunuzdan tutup götürüp gezdirecek bir kitapla karşınızdayız. Yani hocam biraz daha açar mısınız? Diyelim ki kitabı açtınız. 2024 birinci soru yazıyor. Yani 2024 yılında TYT Türkçe'de çıkmış birinci soru. Kitabımızın hemen sayfasının sağ altında yer alıyor. Ona ulaşana kadar da 3-4 tane soru var abi. İlk soruyu çözüyorsun mesela. Ufacık bir hazırlık hissediyorsun. Ha diyorsun bu soru tarzı buymuş. İkinci soruya geliyorsun. Bir tık daha zorlaştığını hissediyorsun. Bir basamak daha eklendiğini hissediyorsun.
Tamam.
3'e geldiğin zaman diyorsun ki ama çıkmış soru olmasın. Sonra bir bakıyorsun ha çıkmış soru yazmıyor orada. Ha diyorsun ki birebir neredeyse çıkmış soruya. Bir alt soruya iniyorsun, tamamdır çıkmış soru burada. Yani sen çıkmış soruya kadar adım adım ona çok benzeyen soruları hatta son soruda birebirinin neredeyse görüp öyle geçiyorsun.
Peki normalde alıştığımız format şu değil mi aslında? Ya çıkmış soruları çözün dediğinizde hocam al 2024 mesela TYT matematik sorularını önüne. Baştan sona 1'den 40'a kadar tek tek çöz değil mi format?
Evet doğru. 1'den 40'a kadar çözer.
Bunda niye böyle yaptık biz?
Abi bütün meselenin ben sınav soru tarzına, ÖSYM'nin mantığına alışmak olduğunu vurguluyorum. Çok çok önemli bu. Yani attığımız her adımda aslında soru tarzını özümseyerek gideceğiz. Özümseyerek gideceğiz. Yani öğrenci 2024 sorusunu çözüyor. Ona benzer başka bir soruya ihtiyaç duyuyor. Abi belki onu yaptı, ben bir benzerini yapamayacak değil mi?
Kesinlikle.
O da olabilir. Yani zorluk seviyeleri farklı çünkü yazdığımız her sorunun. Doğal olarak öğrenci her sorudan sonra sınav sorusunu biraz daha tanıyor. Biraz daha tanıyor, sonra merhabalaşıyor abi.
Mesela ben de matematik kısmından örnek vereyim. Örneğin en basit konulardan biri rasyonel sayılardan bir tane örnek vereceğim hocam.
Abi çayını yudumla abi.
Bu rasyonel sayılarla ilgili tamam belki sınav sorusunu yapabiliyorsun ama zorlandığın bir nokta var. Çıkmış soruyu çözemiyorsun. Çözemiyorsun da neden çözemiyorsun?
Aa süper.
Bizde Kazanım kazanım ilerliyor sorular. Kazanım kazanım ilerlerken hangi soruda takılıyorsan işte çıkmış soruyu çözememe sebebin o kazanım.
Süper.
Böylelikle sadece çıkmış soruyu çözmekle kalmıyorsun. Oraya giden kazanımları tek tek görüyorsun.
Çok iyi.
Varsa eksiğin onu keşfediyorsun. Zaten son kalan zamanda da en önemlisi eksikleri kapatmak değil midir? Biz de bu eksikleri nasıl kapatacağız?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu kazanımları önce ortaya koyman gerekiyor.
Abi bu şey gibi mi ya? Benim aklıma şey geldi. Mesela işlem basamakları yaparsın, yaparsın, yaparsın. Sonuç 3'tür, 2 bulmuşsundur. Gidersin geriye bir işlemde hata yaptığını görürsün. Sanki bu sorular o hataları tap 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 ala ala gidiyor gibi.
Tam olarak öyle hocam.
Değil mi?
Tam olarak öyle. Peki hocam bu kitabın içerisinde 2022, 2023, 2024 çıkmış sorular var. Ne yapıyor?
Evet.
Türkçe matematik 80 bir kere.
40, 40, 40.
3 yıl var. 3 kere 8 24.
24.
240 soru. Peki kitap niye bu kadar kalın? Kaç tane soru var bu kitabın içinde?
Abi toplamda 1141 soru var. Ya düşünsene 240 soruyu hazırlayan 1141.
Süpersin. Harika bir şey ya. Yani son artık konularla ilgili eksiklerini tespit etmek istiyorsun. Sınava gireceksin. En basitinden msü örneğini verelim mi hocam?
Aa MSÜ.
MSÜ'ye şurada ne kadar zaman kaldı? Bir aydan bir tık uzun.
23 Şubat'ta ya.
23 Şubat'ta sınavımız var. O sınav tarihine kadar bu kitabı bitirebilir miyiz? Kampını yapar mıyız?
Kesinlikle kamp bitmeli, bitecek. Zaten bitecek.
Aynen öyle. Kampını da başlatacağız. Kitabı da bitireceğiz. Hem msü için kullanabilirsin. Ama sadece MSÜ'de değil.
Kesinlikle MSÜ.
Nerede? Asıl TYT'ye hazırlanarak zaten bu kitabı patlatabilirsin.
Tabii ki. Abi kamp ne zaman başlıyor?
O zaman şöyle yapalım. Hem MSÜ'den önce bu kitabı bitirmek isteyen arkadaşlar için kampı başlatalım.
Aa süper.
Hem de TYT'ye hazırlanan arkadaşlar bu kitaptaki soruları daha erken görmesi için kampı 27 Ocak Pazartesi günü.
Abi
Ara tatilin ikinci pazartesi günü.
süper. 27'de başlıyoruz. MS'den önce bitiyor. Zaten amaç TYT nasıl yapılır?
Süper.
MS öğrencileri de buna dahil oluyor. E tamam abi süper.
Peki bu kamp aslında sadece ya da bu kitap sadece bir soru bankası gibi bir kitap mı? Değil. Aslında en önemli ne?
Değil tabii.
Rehber sorularla sana neyi hazırlıyor? Çıkmış soruları göstermiş oluyor.
Kesinlikle. Ve videolarda arkadaşlar burası da çok önemli. Biz anlatımları yapa yapa gideceğiz. Yeri geldiğinde konu anlatımlarını devreye sokacağız. Yeri geldiğinde bu işlemsel vesaireler hatalar devreye girecek. Onları konuşacağız. Ben soru tarzlarını tek tek açıklayacağım. Altı çizili de buna dikkat edin. Ne bileyim boşluk doldurma varsa şuna dikkat edin gibi. Kısacası aslında rehberliği hem biz yapacağız hem yapmadık mı? Kitap seni mutlaka rehberlik yaptırarak çıkmış sorulara yaklaştıracak.
O zaman bu kitabı bitirdiğinde şöyle bir şey mi oluyor? Bir, çıkmış soruları zaten görüyorsun hocam.
Çıkmış soru cepte.
Süper. O çıkmış sorulara giden bütün kazanımları tekrar edip eksikleri görmüş oluyorsun.
Harika. Eksik kalmıyor.
Süper bir şey. 1141 soruyla TYT matematiği, TYT Türkçeyi tekrar ediyorsun.
Abi çok iyi. Halletmiş oluyorsun. İnanılmaz. Tek ders.
Niye?
<laughs> Evet.
<laughs> Abi bu uzadı bu. Niye ayağa kalktın? Ben sana kolonya vereyim de otur sen.
<laughs> Evet ya, ayağa kalkıyorum.
<laughs> Benden uzun oldu bu yine. <laughs> Tamam.
Abi ben 11. sınıfım. Sınava da şimdiden ufak ufak hazırlanmaya başladım. Almalı mıyım?
Şöyle bir şey. Eğer temelin hazırsa biraz olsun 9. 10. sınıf konularını hallettiysen zaten kazanım kazanım ilerleyeceği için böylelikle ne yapacaksın?
Tamam.
Çıkmış sorulara şimdiden bir hazırlık yapmış olacaksın. ÖSYM'nin soru stiline ne kadar erken alışırsan o kadar rahat edersin. Ya biz en basitinden okulda sınav yapılacağı zaman hocam şöyle yapmıyor musun? Ara sınıfsın mesela. Gittin okulda sınav yapılacak. Bu hoca bir önceki ders başka sınıfa sınav yaptıysa önce o soruları görmeye çalışmıyor musun?
Aa süpersin.
Aynı mantıkla ya da geçen seneki soru Kağıtları duruyorsa, üniversitede çok olur bu.
Ha süpersin, aklıma geldi.
Değil mi?
Üniversitede bir önceki sınıfı alırsan neredeyse birebir geliyordu.
Ya biz son 3 yılın hocasının çıkmış sorularını, 4 yılın çıkmış sorularını topluyorduk. Yemin ediyorum yine benzerleri geliyordu.
Evet ya. Ya inanılmaz.
ÖSYM farklı bir kurum değil. O da benzer kazanımlarla, o da benzer soru tipleriyle gelecek.
Aynen öyle ya. Evet kesinlikle.
Zaten burada her hocanın ağzından, herkesin ağzından duyduğun en son tekrarı neyle yap diyorlar? Tabii ki çıkmış sorularla yap.
Çıkmış sorularla yap diyorlar. Aynen öyle.
Biz de burada çıkmış sorularla ama sadece çıkmış sorularla değil, oraya götüren rehber sorularla yapacağız. Umarım güzel bir kamp olur hocam.
O zaman ne diyoruz? Tek kitap, iki ders. Hatta sınav kazandıran iki ders.
27 Ocak'ta görüşürüz.
Abi tekrar. Neyse hadi buluşalım.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
<laughs>